Merhaba arkadaşlar, Minimap'ler serimizdeki Tuzaklı Tapınak bölümüne hoş geldiniz. Hemen şunları okumaya başlayalım. Yaratıklardan korunmak için girişin çevresi lavla kaplıymış. Evet, mantıklı. Lütfen girmeden önce T'ye basıp... Vallahi T'ye basıp mı yapacağız? Aha, teşekkür ederim. Tamam, yazdım. Her yerde tuzaklar, şaşırtmacalar var. Tuzaklı tapınak. Amacım bu tapınağa girip sağ salim çıkmaktır. Tuzaklı tapınak. Hoş geldiniz. Bu tapınağa giren zavallı bir maceracının kellesi. Belki yiyeceğe ihtiyacımız olur. Sandıktan alın. Evet, olabilir yiyeceğe ihtiyacımız, doğru. O zaman hemen başlayalım. Evet. İlk tuzak. Neymiş? Ha, bu mu tuzak? Buradaki kapı var ve sadece biri doğru yola çıkıyor. Kalbini dinle. Benim kalbim buradan atmıyor, yok. Orada bu taraftan derken sıçtı. Yemek yok şu an hiçbirimizde. Kalbime sokayım. Atlayayım mı lan? Ha, o şey olayı. Burada kapı yok. Has siktir. Has siktir. İyi gidiyorsun. Tabi la, ben iyi giderim oğlum. <laughs> Sen. Yola devam edelim. Edelim. Vallahi ağzınıza var ya bununla vururum ha. Yemin ediyorum ağzınıza bununla vururum. Hop. Adam olacağınız. Hadi bakalım. Ama silinmiş de dur. Dikkat et, bu yol öcü kaynıyor ama silinmiş de olabilirler. Bazen oluyor. Tek çaren vagonla gitmektir. Sandıktan bir vagon al. Gece olduğu zaman uyuyarak oyunu kaydedebilirsin. Ben salak mıyım geceyi bekleyeceğim. Direkt buradan time set night yazarım. Gece olur. Yakında canavar var. Sıçtı. Kesin burada da bir şey var. Hangi sandık doğru? Bomba. Patlasın. Ben de zaten bir bok da yokmuş. Neyse. Bu sandık doğru o zaman. Aha, vagon. Abi bir tane yetmez. Sömür. Sömür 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 sömür. Yeter bu kadar da hayvanlık yapmayalım bence.
Tamam, dizdik oraya da. Bu kadar basit. Şimdi artık uyuyalım. Tamam, burada da checkpoint yaptık. O zaman hadi gidelim bakalım. Hazır olduğunda vagona bin ve yola başla. Yoldaki oyuncularla ok fırlat yoksa ilerleyemezsin. Yoldaki yaratıkları öldürmek için sandıktaki silahları kullan ama idareli idareli kullan. Tamam, öldürürüz abi. Oo, zaten tamam. E beni. Hadi gel. Hadi lan. O zombi bizi takmıyor. Allah belanızı versin hepinizin. Neyse hadi biz gidelim. Hepinize fırlatırım bak. Hop. Tamam. Buradan gidiyoruz. Vallahi yemin etmezsem ben buradan gitmeyecektim. Sen de gel. Heh. Her yeri sömüreceksin abi. Eğil. Üzerimden zıpla. Sadece bir yol çıkar. Bahtına, diğer ikisi ölüme götürür. Vallahi bir şey diyeceğim. Şimdi beni hiç ama hiç ilgilendirmez. Ben böyle yapacağım. Dur, olmadı. Spawn point diyorum. Arkada adam mı var? Yok. Sizin içinizden ben sizleri niye almıyorum ki? Artık bitmeyecek, tükenmeyecek bir oklum var. Tamam. Bak burada spawn point çektik değil mi? Tamam. Şimdi de şöyle yapıyoruz. Game rule. Dur, olmadı. Game rule keep inventory true. Tamam.
Yalan. Bu yol mu? Vallahi bu yol galiba. Aa vallahi bu yol. İlk tek seferde bulduk. Keser döner, sap döner, horoz, tavuk. Ne diyorsun amına koyayım? Neyse orada zaten spam çekmiştik. Uyumamıza gerek yok. Gün gelir hesap döner. Buralarda kapı yok. Koş. Oba adama bak. Helal olsun. Buralarda bir şeyler var mı? Yok. Bu arada şeyi bilmeyenler merdivende durmak için shift'e basıyoruz. Bakın. Hiçbir şey basmadan durabiliyorum. Sonra normal devam ediyorsunuz. Hop shift. Hop shift. Evet. O zaman hadi gidelim. Aa, bak buradan vagonu sömürdüğümüz iyi oldu. Salla gitsin. Al gitsin. Tebrikler, işte başardın. Tuzaklı tapınaktan kurtuldun. Güneş Sakırlar kitabına da girdin. Köylüler seni kutlayacak. Bir ilki başardın. Adın tarihe geçti. Sen artık bir kahramansın. O zaman hemen köylülere şöyle bir sürpriz yapıyoruz. Siz mi beni kutlayacaksınız ha? Maalesef. Ne çok hızlısınız lan siz. Ha, köylülere bir sürpriz hazırlayayım o zaman ben de. Game Mode 1. Çok güzel bir sürprizim varsa köylüler. Ya da buna gerek yoktur. Şöyle ağızlarına bile sıçarız. Durun. Durun çıkın. Hepinizin Allah belasını versin. Aa dur. Ha. Patla. Ha evinizi siktim. Oba. Köylüler beni kutlayacak ha. Siz kimsiniz lan? O zaman bir de şurayı patlatırsak. Şimdi bak FK geldim. Patlamayacak çünkü. Haha. Çok fena fake oldu dur. Ha burada da fantazi olsun kapa.
Köyün ağzına sıçtık yalnız. Bura ne lan? Uuu. Merhaba kardeşim. Merhaba. Hop. Hop. Gitti. Nerede lan o? Ha neyse. Neyse bu kadar yeter. Buranın da ağzına sıçtık ama. Nerede bitirelim? Şurada bitirelim. Bir dakika. Aa, ben bunu niye bu kadar kısmışım lan? Heh, tamam. Kendine geldi oyun, dur. Heh. Evet arkadaşlar. Tuzaklı neydi lan bura? Evet, tuzaklı tapınağında sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, videoya yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma videolarımı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.